İki gündür e, yani acılı bir şekilde e, neler yapabileceğimizi dört bir kanattan vatandaşlarla beraber, belediyelerle beraber, siyasi partilerle beraber sürekli irtibat halinde seferber olmuş bir şekilde e, bu acı tablonun yaşandığı bölgelere elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. E, iki gündür yoğun bir çalışma var. Oradaki tablo gerçekten acı verici. E, Önemli bir kayıp var. E, acı dolu günler yaşıyoruz. E, bu yaralarımızı sarmak için kenetlenmek zorundayız. Ve bunun da örneğini, çok güzel bir örneğini Trabzon'da yaşıyoruz. Diğer şehirlerimizi sürekli takip ediyoruz. Orada da ciddi bir seferberlik var. Bütün Türkiye, hatta dünyada diğer ülkeler dahi e, o bölgelerimize yardım için koşuyor. E, burada Trabzon'da da çok önemli, burada arkamızda önemli bir çalışma var. E, gerek kaymakamlığımızla, gerek Ortahisar Belediyesi ile, Beşikdüzü Belediye'mizle, diğer farklı işte siyasi partiler, S T K'larla sürekli iletişim halindeyiz. Bilgiler almaya çalışıyoruz. Eksikler konusunda hangi tarafta eksiklik kalıyor, onlar bilgilerini alıp tamamlamaya çalışıyoruz. Buraya da yönlendiriyoruz. İl ilçe başkanlıklarımızda da aynı şekilde organizasyonlarımız devam ediyor. Ee, sürekli doğru bilgilere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu tip dönemlerle de biliyorsunuz bizlere de hep e, endişe verici e, durum ya da paniğe yol açacak kirli bir bilgilen, yani e, bilgi kirliliğinin oluşmasına da engel olmak için vatandaşlarımızı da özellikle ilgili resmi kurumlardan duyuru, ilgili resmi kurumların duyurularına itibar etmelerini önemli rica ediyoruz. Dolayısıyla önemli bir organizasyon var. E, tüm Türkiye olarak e, kenetlenmeliyiz, birlikte hareket etmeliyiz. Çünkü gün birlik günüdür. Dolayısıyla elimizden ne geliyorsa yapmak zorundayız. Oradaki tablo hepimizin yüreğini yakıyor. E, vata hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Enkaz altındaki vatandaşlarımızın da bir an önce kurtarılması için orada tüm gücüyle mücadele eden kurtarma ekiplerinin e, ayağına taş değmesin. Allah yardımcıları olsun. Az önce e, saat iki buçuk civarında e, buradan Trabzon'dan oraya kurtarmak için gönüllü ekibi e, oraya katılan arkadaşlarımı da yolcu ettim. E, duygusal, yani ciddi bir şey var. E, dolayısıyla e, elimizden ne geliyorsa yapmak zorundayız ve bu günü ancak bu şekilde atlatabiliriz. Allah e, bir sonraki acıyı yaşatmasın. Bunun için de gerekli olan ne tedbirler alınması gerekiyorsa alınması, e, ulaşılması gereken eksiklerin tamamlanması ne gerekiyorsa tamamlanması, e, bu tablonun bir daha Allah e, hiçbir yerde yaşatmaması dileğiyle e, ancak duygularımı sizlere aktarabilirim.